Kad na te pomislim, bojim se da te opet zavolim. U modre usne zavijem zube, glavu pozaboravim. Lane moje ovih dana više i ne tugujem. Pitam samo da si sama, ljude koje ne čujem.
Değerli konuklarımız, müzayedemize hepiniz hoş geldiniz. Bugün toplamda yirmi adet araç satılacaktır. Araçlar sırasıyla içeriye alındığında bilgilerin tamamı da ekrana yansıtılacaktır. Araçlar halihazır durumları ile satışa sunulduğundan alıcının aracı bizzat görerek satışa katıldığı kabul edilir. Verilen ekspertiz ve donanım bilgileri referans nitelikte olup bu konuda gelecekte Beyaz Sistem'e karşı eksiklik, ayıplık, herhangi bir itiraz, şikayet ve talepte bulunulmayacaktır. Keyifli bir müzayede geçirmenizi dilerim. Evet, müzayedemize ilk aracımızla başlıyoruz. Birinci sıradaki aracımız Renault Megane bir beş Blue Dizel taş dizel otomatik iki bin yirmi beyaz renkte, iki bin yirmi sadece elli beş binde dizel otomatik Blue Dizel yüz on beşlik taş dizel otomatik Megane için başlangıç fiyatımız beş yüz altmış dört bin dokuz yüz. beş yüz altmış beş bin var mı? beş yüz altmış beş bin, beş yüz altmış beş bin var mı? beş yüz altmış beş bin var mı? beş yüz altmış beş bin, beş yüz altmış beş bin var mı? beş yüz altmış beş bin var mı? beş yüz altmış beş bin, beş yüz altmış beş bin var mı? iki bin yirmi elli beş binde yüz on beşlik dizel otomatik taş Megane için son kez soruyorum. beş yüz altmış beş bin. Bir sonraki araç.
Evet, ikinci sıradaki aracımız Fiat Egea bir üç Multijet Easy iki bin on dokuz beyaz renkte iki bin on dokuz sadece altmış beş binde dizel İ Z G A için başlangıç fiyatımız üç yüz yetmiş dört bin dokuz yüz. üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin, üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin, üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin, üç yüz yetmiş beş bin var mı? iki bin on dokuz altmış beş binde dizel İ Z G A için son kez soruyorum. üç yüz yetmiş beş bin. Bir sonraki araç. Evet, üçüncü sıradaki aracımız Renault Clio Sport'tur. bir beş dizel, taş dizel otomatik iki bin on dokuz beyaz renkte iki bin on dokuz sadece yetmiş beş binde dizel otomatik taç paketli Sporttur Clio için başlangıç fiyatımız dört yüz otuz dokuz bin dokuz yüz. dört yüz kırk bin var mı? dört yüz kırk bin, dört yüz kırk bin var mı? dört yüz kırk bin var mı? dört yüz kırk bin, dört yüz kırk bin var mı? dört yüz kırk bin var mı? dört yüz kırk bin, dört yüz kırk bin var mı? yetmiş beş binde dizel otomatik Sporttur Taç Clio için son kez soruyorum. dört yüz kırk bin. Bir sonraki araç.
Kad na te pomislim, bojim se da te opet zavolim. U modre usne
Evet, dördüncü sıradaki aracımız Citroen J bir beş Full H D I Feel iki bin yirmi beyaz renkte iki bin yirmi sadece kırk bir binde yeni kasa, yeni motor, yüz beygir Feel C L için başlangıç fiyatımız üç yüz yetmiş dört bin dokuz yüz. üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin, üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin, üç yüz yetmiş beş bin var mı? iki bin yirmi sadece kırk bir binde bu araç. üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin, üç yüz yetmiş beş bin var mı? üç yüz yetmiş beş bin için son kez soruyorum. üç yüz yetmiş beş bin. Bir sonraki araç.
zarijem zube, glavu bol zaboravim. Lane moje ovih dana, više i ne
Evet, beşinci sıradaki aracımız Renault Clio Hatchback bir beş dizel, taş dizel otomatik iki bin on dokuz beyaz renkte iki bin on dokuz sadece elli altı binde dizel otomatik navigasyonlu taç paketli hatchback Clio için başlangıç fiyatımız dört yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz. dört yüz otuz bin var mı? dört yüz otuz bin, dört yüz otuz bin var mı? dört yüz otuz bin var mı? dört yüz otuz bin, dört yüz otuz bin var mı? dört yüz otuz bin var mı? dört yüz otuz bin, dört yüz otuz bin var mı? iki bin on dokuz elli altı binde dizel otomatik için son kez soruyorum. dört yüz otuz bin. Bir sonraki araç.
tugujem. Pitam samo da si sama, ljude Ne čuje.
Altıncı sıradaki aracımız Peugeot üç yüz bir bir beş Blue H D I aktif iki bin yirmi gri renkte iki bin yirmi kırk dört binde yeni kasa yeni motor bir beş Blue H D I aktif yüz beygir üç yüz bir için başlangıç fiyatımız üç yüz altmış dokuz bin dokuz yüz. üç yüz yetmiş bin var mı? üç yüz yetmiş bin, üç yüz yetmiş bin var mı? üç yüz yetmiş bin var mı? üç yüz yetmiş bin, üç yüz yetmiş bin var mı? iki bin yirmi sadece kırk dört binde yeni kasa, yeni motor, yüz beygir, aktif üç yüz bir bu araç. üç yüz yetmiş bin var mı? üç yüz yetmiş bin, üç yüz yetmiş bin var mı? iki bin yirmi kırk dört binde aktif üç yüz bir için son kez soruyorum. üç yüz yetmiş bin. Bir sonraki araç. Evet, yedinci sıradaki aracımız Renault Clio Sport Tour bir beş dizel taş dizel otomatik iki bin on dokuz beyaz renkte iki bin on dokuz seksen sekiz bin dizel otomatik taş paketli Sport Tour Clio için başlangıç fiyatımız dört yüz otuz dört bin dokuz yüz. dört yüz otuz beş bin var mı? dört yüz otuz beş bin, dört yüz otuz beş bin var mı? dört yüz otuz beş bin var mı? dört yüz otuz beş bin, dört yüz otuz beş bin var mı? iki bin on dokuz seksen sekiz binde dizel otomatik için son kez soruyorum. dört yüz otuz beş bin. Bir sonraki araç. sekizinci sırada aracımız Seat Leon bir altı dizel Reference otomatik iki bin on yedi beyaz renkte iki bin on yedi Sport Tour dizel otomatik Leon için başlangıç fiyatımız üç yüz doksan dört bin dokuz yüz. üç yüz doksan beş bin var mı? üç yüz doksan beş bin, üç yüz doksan beş bin var mı? üç yüz doksan beş bin var mı? üç yüz doksan beş bin, üç yüz doksan beş bin var mı? üç yüz doksan beş bin var mı? üç yüz doksan beş bin, üç yüz doksan beş bin var mı? üç yüz doksan beş bin için son kez soruyorum. üç yüz doksan beş bin bir sonraki araç. Dokuzuncu sıradaki aracımız Renault Clio Hatchback bir beş dizel Joy iki bin on sekiz siyah renkte iki bin on sekiz sadece elli altı binde hatchback dizel Joy Clio için başlangıç fiyatımız üç yüz yirmi altı bin dokuz yüz. üç yüz yirmi yedi bin var mı? üç yüz yirmi yedi bin, üç yüz yirmi yedi bin var mı? üç yüz yirmi yedi bin var mı? üç yüz yirmi yedi bin, üç yüz yirmi yedi bin var mı? üç yüz yirmi yedi bin için son kez soruyorum. üç yüz yirmi yedi bin bir sonraki araç. Evet, onuncu sıradaki aracımız Seat Leon bir altı dizel Reference otomatik iki bin on yedi beyaz renkte iki bin on yedi dizel otomatik Sport Tour Leon için başlangıç fiyatımız üç yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz. üç yüz seksen bin var mı? üç yüz seksen bin, üç yüz seksen var mı? üç yüz seksen var mı? üç yüz seksen bin, üç yüz seksen var mı? üç yüz seksen bin için son kez soruyorum. üç yüz seksen bin bir sonraki araç.
on birinci sıradaki aracımız Renault Clio Hatchback bir beş dizel Joy iki bin on sekiz siyah renkte iki bin on sekiz hatchback dizel Joy Clio için başlangıç fiyatımız üç yüz dokuz bin dokuz yüz. üç yüz on bin var mı? üç yüz on bin, üç yüz on bin var mı? üç yüz on bin var mı? üç yüz on bin, üç yüz on bin var mı? üç yüz on bin var mı? üç yüz on bin, üç yüz on bin var mı? iki bin on sekiz hatchback dizel Joy Clio için son kez soruyorum. üç yüz on bin. Bir sonraki araç. on ikinci sıradaki aracımız Renault Megane bir beş dizel taş dizel otomatik iki bin on sekiz gri renkte iki bin on sekiz yüz sekiz binde dizel otomatik taş paketli sedan Megane için başlangıç fiyatımız dört yüz yetmiş yedi bin iki yüz. üç yüz var mı? üç yüz var mı? dört yüz yetmiş yedi bin üç yüz var mı? üç yüz var mı? üç yüz var mı? dört yüz yetmiş yedi bin üç yüz var mı? üç yüz için son kez soruyorum. dört yüz yetmiş yedi bin üç yüz. Bir sonraki araç. on üçüncü sıradaki aracımız Seat Leon bir altı dizel Reference otomatik iki bin on yedi beyaz renkte iki bin on yedi dizel otomatik Sport Tour Leon için başlangıç fiyatımız üç yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz. üç yüz seksen bin var mı? üç yüz seksen bin, üç yüz seksen var mı? üç yüz seksen var mı? üç yüz seksen bin, üç yüz seksen var mı? üç yüz seksen bin için son kez soruyorum. üç yüz seksen bin. Bir sonraki araç. on dördüncü sıradaki aracımız Fiat Fiorino bir üç Multijet Cargo Plus iki bin on sekiz beyaz renkte iki bin on sekiz klimalı Cargo Plus Fiorino için başlangıç fiyatımız yüz seksen beş bin dokuz yüz. yüz seksen altı bin var mı? yüz seksen altı bin, yüz seksen altı bin var mı? yüz seksen altı bin var mı? yüz seksen altı bin, yüz seksen altı bin var mı? iki bin on sekiz klimalı Fiorino için son kez soruyorum. yüz seksen altı bin. Bir sonraki araç.
Lane moje ovih dana
on beşinci sıradaki aracımız Fiat Doblo bir üç Multijet Cargo Plus Maxi iki bin on sekiz beyaz renkte iki bin on sekiz klimalı Cargo Plus Maxi Doblo için başlangıç fiyatımız yüz doksan bir bin dokuz yüz. yüz doksan iki bin var mı? yüz doksan iki bin, yüz doksan iki bin var mı? yüz doksan iki bin var mı? yüz doksan iki bin, yüz doksan iki bin var mı? iki bin on sekiz klimalı Doblo için son kez soruyorum. yüz doksan iki bin. yüz doksan iki bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? yüz doksan iki bin, yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? yüz doksan iki bin, yüz var mı? yüz doksan iki bine ilk gördüğüm bayrağı iki bin on sekiz klimalı Doblo'yu. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. iki bin yedi yüz doksan bir numara aracınız hayırlı olsun.
Više i ne
on altıncı sıradaki aracımız Renault Clio Hatchback bir beş dizel Joy iki bin on dokuz beyaz renkte iki bin on dokuz sadece seksen bir binde hatchback dizel Joy Clio için başlangıç fiyatımız üç yüz kırk bir bin dokuz yüz. üç yüz kırk iki bin var mı? üç yüz kırk iki bin, üç yüz kırk iki bin var mı? üç yüz kırk iki bin var mı? üç yüz kırk iki bin, üç yüz kırk iki bin var mı? üç yüz kırk iki bin için son kez soruyorum. üç yüz kırk iki bin. Bir sonraki araç.
Pitam samo da se sama ljude koje ne
on yedinci sıradaki aracımız Fiat Doblo bir üç Multijet Cargo Plus Maxi iki bin on sekiz beyaz renkte iki bin on sekiz yine klimalı Cargo Plus Maxi Doblo için başlangıç fiyatımız yüz seksen sekiz bin dokuz yüz. yüz seksen dokuz bin var mı? yüz seksen dokuz bin, yüz seksen dokuz bin var mı? yüz seksen dokuz bin var mı? yüz seksen dokuz bin, yüz seksen dokuz bin var mı? yüz seksen dokuz bin için son kez soruyorum. yüz seksen dokuz bin. Bir sonraki araç. on sekizinci sıradaki aracımız Renault Clio Hatchback bir beş dizel Joy iki bin on sekiz siyah renkte iki bin on sekiz doksan yedide hatchback dizel Joy Clio için başlangıç fiyatımız üç yüz on bin dokuz yüz. üç yüz on bir bin var mı? üç yüz on bir bin, üç yüz on bir bin var mı? üç yüz on bir bin var mı? üç yüz on bir bin, üç yüz on bir bin var mı? iki bin on sekiz hatchback dizel Joy Clio için son kez soruyorum. üç yüz on bir bin. Bir sonraki araç. on dokuzuncu sıradaki aracımız Seat Leon bir altı dizel Reference Otomatik iki bin on yedi beyaz renkte iki bin on yedi dizel otomatik Sport Tour Leon için başlangıç fiyatımız üç yüz altmış dört bin dokuz yüz. üç yüz altmış beş bin var mı? üç yüz altmış beş bin, üç yüz altmış beş bin var mı? üç yüz altmış beş bin var mı? üç yüz altmış beş bin, üç yüz altmış beş bin var mı? üç yüz altmış beş bin aldım. yüz var mı? yüz var mı? üç yüz altmış beş bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? üç yüz altmış beş bin yüz var mı? üç yüz altmış beş bine ilk gördüğüm bayrağı iki bin on yedi dizel otomatik Leon'u. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. bin kırk dokuz numara aracınız hayırlı olsun. yirminci ve son sıradaki aracımız Renault Clio Hatchback bir beş dizel Joy iki bin on dokuz beyaz renkte iki bin on dokuz hatchback dizel Joy Clio için başlangıç fiyatımız üç yüz sekiz bin dört yüz. üç yüz sekiz bin beş yüz var mı? beş yüz var mı? üç yüz sekiz bin beş yüz var mı? beş yüz var mı? beş yüz var mı? üç yüz sekiz bin beş yüz var mı? iki bin on dokuz hatchback dizel Joy Clio için son kez soruyorum. üç yüz sekiz bin beş yüz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Cumartesi müzayedemizde görüşmek üzere.